Gaziantep'in Şehit Kamil ilçesi İncilipınar Mahallesi Sabahat Göğüş Caddesi ile Muammer Aksoy Bulvarı kesişiminde kaza meydana geldi. İddiaya göre Okan A idaresindeki 33 ALH 091 plakalı araç ve Muhammed Fatih A kontrolündeki 01 AGB 079 plakalı otomobille Vakkas B idaresindeki 27 AH 404 plakalı araç kavşakta çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle araçların ikisi hurdaya dönerken sürücülerden Vakkas B yaralandı. Yaralı sürücü olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından yapılan ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırıldı.